Yo, ben gayet rahatım. Şimdi Zeynep.
Haydi bakalım Kadir.
Ni, hayırdır ya, niye böyle kastın ki birden onu anlamadım.
Kim? Ben mi kastım?
Aynen sen kastın.
Yok ben bir şey kasmıyorum. Sen kasıyorsun geldiğimizden beri kıpır kıpır durmadın yerinde. Ne söyleyeceksen söyle, vallahi gerildim.
Ne kapı? Hayır.
Korkutuyorsun.
Yok yani biz böyle sakin, normal, huzurlu bir şekilde konuşamayacak mıyız ya?
Hayır yani normalde konuşuyoruz da şimdi son zamanlarda ne normal olabildik ne sakin olabildik, bir gerildim.
Ya senin gerilmene gerek yok artık. Bundan sonra gerilme. Yani bundan sonra gerilme. <laughs> Yani yeni bir hayatın başlangıcı olarak bunu düşün. Bunun öncesi ve bunun sonrası olarak bunu düşün.
Tamam.
O zaman sana bir şey sormak istiyorum.
Tamam ama bu normal ve sakin bir durum değil mi yani? Bundan eminiz biz.
Ya Rabbim ya. Ya bir sabret, bir sus. Ben cümlemi bir, bir bitireyim. <laughs> Ya.
Tamam. Söyle.
Konuşabilir miyim?
Tamam konuş. Susuyorum.
Tamam, susuyorsan başlayacağım. Ben seni ne kadar çok seviyorum demekten, yani Zeynep seni çok seviyorum demekten, sana senin için ölürüm demekten, yani bunları sana çok dedim yani, anladın mı? Artık demek istemiyorum yani. Şöyle bir yeni baş, bambaşka bir şey söylemek istiyorum sana.
Ya aslında güzel oluyordu arada söylesen iyiydi yani.
Yok yani güzel oluyor. Ben sana bunu hep çok zaman söyledim ya. Şimdi yeni bir şey.
Ha bu arada bir dakika lafını kesiyorum.
Ne?
Ben aslında eskiden beri böyle bana söylenen şeyler tekrar söylenince hoşuma gidiyor. Yani çocukluğumdan beri öyle bir alışkanlığım var. Ben küçük bir not olarak ilettim, devam et.
Tamam ben böyle benim karşılıklı böyle laflarımızı kesersek ben nasıl sana anlatayım ki bunu yani? O zaman susalım, manzaraya bakalım burada. Ha?
Yok tamam tamam sustum.
Ee, ya bak ben seni aşırı seviyorum. Aşırı seviyorum seni. Yani ne bileyim böyle seni düşündüğüm zaman falan böyle nefessiz kalıyorum. Beynimi kaybediyorum falan böyle kendi bir hoş oluyorum, böyle bir garip oluyorum. Ee, bakma böyle suskun olduğum zamanlarda da seni seviyorum. Hani ben böyle mizacı olarak böyle suskun falan fıştak bir tipim ya.
Hı.
Hani sen belki düşünebilirsin bu adam acaba beni hani hala seviyor mu sevmiyor mu falan. Bazen de suskun bir insan oluyorum ama suskunluğum böyle seni sevmediğimden dolayı değil ha.
Evet.
Yani mutluluğum, mutsuzluğum, ne bileyim gergin olduğum zaman, sevinçli olduğum zaman falan.
Evet.
Ne?
E, işte soracağın soruya cevap olarak evet yani. Evet seninle evlenirim min evet.
Ya ben sana onu... Ben sana onu sormayacaktım. <laughs> Sen, sen neden böyle bir şey sor, yaptın? Anlamadım.
Sen bunu sormayacak mıydın?
Hayır, ben başka bir şey sor. <laughs> Ya sen başka bir şey soracaktım sana.
Ha, pa çok pardon. Çok pardon ya, tamam. Tamam, sen ne soracaksan sor. <clears throat> Hayır, iki saattir bir şey soracağım soracağım diye bir türlü sormuyorsun ya. Doğal olarak ben de yanlış anladım.
Ya bak bana sesini yükseltme. Bana sesini yükseltme.
Ne yükseltme ya? Yükseltirim. İki saattir bık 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 ağzına laf geveliyorsun.
<laughs> Ya bak.
Adam gibi ne soracaksan sor.
Fırsat vermiyorsun ki konuşayım.
E tamam, verdim fırsat. Veriyorum fırsat. Hadi ne soracaksan söyle. Zaten işim gücüm var, gideceğim.
Bak soruyorum. Beni bir ömür boyu sever misin?
Gerçekten mi?
Bak sana diyorum ki mesela benimle evlenecek, benimle evlenecek misin demiyorum. Diyorum ki sana beni bir ömür boyu sever misin diyorum sana. Yani bence bu mesela daha duygusal, ne bileyim, daha böyle bana şiirsel geliyor.
Severim. Hem de çok severim. On tane ömrüm olsa yine seni çok severim.
Şimdi seni tanıştırmak istediğim bir arkadaş var. Şimdi sen bu yüzüğü ee, tanımazsın. Ben kendisini on dokuz yaşımdayken almıştım. Ve e, on dokuz yaşımdan beri senin parmağına takılmak için bekliyor. Kendisi aşırı derecede sabırlı bir yüzüktür bu arada. Tanıştırayım. Böyle bakışın karşılıklı. E, kaynaşın, birbirinizi sevin. Sevin yani. Ha? <laughs>
Sana inanamıyorum.
Ha?
Evet.
İşte ya. Yani
Hı hı.
ne? Ha ş, ş, dur. Parmağına takılmaktan bahsediyorsun sen.
Oo, oldu.
on dokuz yıl önce mi?
E tabii bunun ismi böyle sabreden derviş muradına ermiş. Sabretti geldi böyle sahibinin parmağına kondu.
Çok.
Biliyorum. Sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm, kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında. İnan ki. Anımsayamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez kenarlarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım beş kırk beş vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini. Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla. Bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnan belli etmem. Seni hiç rahatsız etmem.